Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, AB ile yürütülen anlaşmanın Yunan adalarına ulaşan göçmenleri kapsamadığını söyledi. Bakan Bozkır, Avrupa'dan Türkiye'ye iade edilecek göçmen sayısının binler ya da on binler civarında olabileceğini savundu. Göçmenlerin zengin Avrupa ülkelerine gitmek için kullandığı Balkan yolunun kapatılması Almanya Başbakanı Angela Merkel'in tepkisini çekti. Merkel bu politikanın sorunu çözmediğini ve sürdürülemez olduğunu vurguladı. Aynı zamanda Türkiye ile anlaşılamaması durumunda Yunanistan'ın bu yükü kaldıramayacağını belirtti. Balkan yolunun kapanmasına ve ağır hava şartlarına karşın göçmenler tehlikeli yolculuklarını sürdürüyor. Perşembe günü Yunanistan'ın Pire limanına 450 göçmen daha ulaştı. Makedonya ise İdomeni kampının etrafında aldığı sınır güvenlik önlemlerini arttırdı. Sınır geçişlerinin durdurulması nedeniyle kamptaki göçmen sayısı da giderek artıyor.